Petek temizliği böyle işte, böyle yapabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Eski boiler girişlerinde burası iptal edilmiş ama boruları halen duruyor. Buradan petek temizliği yapacağız. Şu an en suya sabuna dokunmadan en pratik yapabileceğimiz burasıdır. Bunun için bir tane çamaşır makinesi hortumuna ihtiyacımız var. Çok fazla bir şey gerek yok. Burası çamaşır makinesine gidiyor. Burayı çıkarıyorum. Evet, burada kendi hortumumuzu takacağız temizlik için. Evet, şimdi buradan biraz su açalım. Kombinin basıncı tamamen düşsün. Şöyle. Evet. Evet, buraya su sıçradı. Kombinin basıncını düşürelim. Evet, şimdi bu hortumu buraya takacağız. Yani sıcak su tarafına takıyoruz. Aha, pislikler geliyor, görüyorsunuz. Daha hiçbir şey yapmadan bir sürü pislik geldi. Evet, şimdi bu vanamızı tamamen açalım. Açıyoruz. Evet, şimdi kombi tarafına geçelim. Şimdi kombimizi kapatıyoruz. Buradan buradaki vanaları da kapatıyoruz. Su giriş çıkış olmasın. Şu şekilde. Soğuk su da yok. Bunda var. Tamam, bunu kapatıyoruz. Bunu da kapatalım. Evet, şimdi temizliğe geçiyoruz. Evet, evdeki bütün peteklerin giriş çıkış vanalarını kapatıyoruz. Tek tek açacağız. Temizlik yapacağız. Bunlar kapalı. Bilginiz olsun. Tamam, şimdi mesela burayı açıyoruz. Hepsi kapalıdır. Burası salondur. Salonu açıyorum. Evet, şimdi temizliğe geçiyoruz. Evet, şimdi bütün ayarları yaptık. Şimdi petekleri temizleyeceğiz. Öncelikle buradan su veriyoruz. Açtık suyumuzu. Su gitti. Şimdi buradan peteklere su gelecek. Buradan su gidip peteki dolaşacak, basınçlı su buradan dışarı atacak. Şimdi burayı açıyoruz. Umarım batmam. Şu an pislik geliyor. Görüyorsunuz. Şurayı çek. Bak. Şimdi bu su berrak olana kadar buna devam edeceğiz. Sonra diğer peteğe geçiyoruz. Evet, bak geliyor, pislik geliyor. Bak. Görüyor musun? Bir tanesi tam açık. Şu an bu salonun peteğidir. Salon peteğini temizliyoruz.
Salonun peteği temizledi. Suyu berrak geldi. Şimdi sıra diğer petekte. Bak burada nasıl kirler birikmiş bakın. Görüyorsunuz. Şimdi salonu kapatacağım. Diğerini açacağım. Buradaki suyun farkını göreceksiniz. Şu anda mutfağın peteğini temizliyoruz. Evet, bu da su berrak olunca diğer peteği geçeceğiz. Bundan dolayı biraz tıkandı. Burayı açalım, su gitsin. Evet, böyle sırayla diğer petekleri de temizliyoruz. Evet, şimdi bütün petekleri temizledik. Şu an bütün petekler hepsi açık. Suyumuz berrak geldi. Burada pislikler falan var. Zaten bu tarafa bak. Görüyorsunuz. Çamur gibi su. Şimdi sistemi kapatabiliriz. Şimdi evet, şimdi kapatıyoruz. Şimdi kombi içindeki basıncı da boşaltalım ki filtreyi temizleyeceğiz. Evet, bakın su gitti ve geriye kalan manzara. Bakın çamur. Görüyorsunuz. Aslında bu hep şey pastır bak. Peteklerin içindeki paslar. Metal bunlar hepsi. Bakın. Ha, içinde büyük parçalar da var. Taş gibi olan bak. Şu var bak. Görüyor musun bak? Sert. Bak parça var. Ya. Petek temizliği böyle işte. Böyle yapabilirsiniz. Evet, şimdi daha sonra şeyi temizleyeceğiz. Kombinin filtresine bakacağız. Ondan sonra işimiz bitecek. Su vereceğiz. Havalarını alacağız. Kullanabiliriz. Evet, şimdi burada da kombi filtresini temizleyeceğiz. Bakalım basınç düşük mü? Bakın basınç sıfırda olduğu için su akmaz. Şöyle. Bunu şey yapalım, su aşağı insin. Bize gelmesin su. Evet. Evet, bu filtremiz aslında temizdir. Şurada ufak bir şey var. Bunu şöyle temizleyelim. Tekrar bunu takalım.
Filtrenin içinde çamur yoktu. Olsaydı daha kötüydü. Şu an iyi, fena değil yani. Bunu açabiliriz. Evet arkadaşlar, daha sonra peteklere su veriyoruz. Havasını alıyoruz. Kombimizi başlatıyoruz. İşlem tamam. Umarım beğendiniz. Bay bay.